Hocam bak çok güzel bir V T R var şimdi.
Şimdi- <laughs> Evet.
Hiç gerek yok.
Ben izledim bunu geçen gün. Bir gelin var. Kaynanası ona işte altın vermesi lazım. Ama gelin ne istiyor ve inmiyor arabadan. Bak izleyin. Esra'ya da soracağız.
Beni.
Ya hadi canım ya.
Şimdiye kadar
Şunun aynısından istiyorum.
Tamam hadi.
Onu satın ondan alın.
Hadi hadi Şerife, hadi millet bekliyor. Hadi ablam hadi. Ama acıyormuş hadi ayıp vallahi.
Valla kayınvalideden yarım altın. Yarım altın ondan bir bilezik eder.
Gönüllü tak. Tamam. Gönüllü tak da hadi hadi. Hadi gönül tak. Üzme. Üzme hadi.
Tamam.
Hadi bak her dediğin oldu iyice. Hadi üzme artık hadi. Ama şimdi şimdi
Şerife hadi.
Ama lüzumsuz lüzumsuz aynısından isteyin.
Hadi herkesi.
Adamı kızdırma Yeter gari ya. Oradan arkadan. Selma Allah sana da verecek. Arkadan mıy mıy deme indiriver. Öyle şey olmaz. Geç.
Şerife bana bir bak.
Hadi, hadi kızım hadi tamam.
Hadi yavrum.
Allah sen de yeter. Sana yapmaz diyen yok. Ana vallahi değil.
Ya siz de bir şey de hadi millet hadi bekliyor. Ayıp oldu ya.
İçinde vallahi bak ayıp oluyor. Hadi. Hadi Şerife.
Adet. Tamam da takıldı ama. Adetin bassın.
Adeti yapıyoruz.
Söz. Hadi söz ver.
Ver Ver.
Söz ver. Tamam tamam.
Tamam Şerife söz Habibe ben yaptıracağım. Ben kuzum Ben varım yenge.
Ha, tamam. Tamam yaptıracak hadi.
Söz söz Habib. Arkanda
Ben de bir şey diyeceğim de çok ayıp olacak.
Ayıp yengem ama hadi in.
Hadi.
Hatta, şey,
Geline bastın böyle be ama bir sizden var gelenek. Hadi al testiyi Şerife.
Biçim konuşma ya? Bu ne biçim konuşma? Hayır ya. Hayır.
Şerife ayıp oluyor.
Böyle nasıl konuşuyorsun? Ne kadar
Kızım oğlum baskı değil kızım.
Gelin bir tane bilezik istedi. Kabul ediyorsunuz, inecek etmiyorsunuz.
Etti kızım etti değil.
Tamam tamam
Üstüne geliyorsunuz ya.
Ne dedik üstüne gelip de?
Dün, dün bir bugün iki, iki gündür ağlıyor tamam.
Tamam tamam sus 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 tamam. Tamam tamam. Allah. Tamam git hadi zarafa gidin. Desteği al, desteği al da bizi. Desteği al da bizi.
Otur, otur işimiz var.
Dur.
Yavaş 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 kızım yavaş kızım. Yavaş. Hadi. Ay ay ay.
Abi bu ha-
Ya evet hani
Yok yok en güzelini yapıyor.
bizim adetlerimizde
En güzel aferin kız en güzelini yapmış.
nasıl en güzeli be?
En güzel en güzeli o. E verilen sözler tutulmazsa.
Söz verdilerse tamam.
Ya tutulmasa ne olur?
Ama yani
Evleniyorsun.
Nasıl ya tutulmasa?
O gün gelmişler gelin almaya. Onu sonradan yap.
Yok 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 her şey baştan belli olur gülüm yok.
Bak Demet'e katılıyorum ama eğer söz verdiysen sözünü yerine getireceksin.
Bence çok iyi yapmış.
Öyle al gülüm ver gülüm yok.
Ben hayatta ben böyle bir şey kabul etmiyorum. ben ben, ben o kadını almam.
Ay hadi git, nerede kabul etmiyorsun? Yok.
Yani Allah
Yo ben sandım.
Kız zaten seni almıyor.
ev- Şu an evlilikleri devam ediyorsa Allah mutluluklar versin tabii.
Seni alıp almaya gerek yok.
Ama yani sadece dört bilezik için eğer
Tabii, tabii. Allah mutluluklar versin.
Yalan mı ya?
evlenmekten vazgeçiyorsa
Ama mevzu dört bilezik değil.
Erkekler işte başka açıdan bakabiliyorlar.
Ama sonra da bu kayınvalide bu ilişkiyi bozma yoluna götürür.
Değil mi?
İşte bu
Evet.
Haklı değil miyim hocam? Bak.
Şimdi şöyle bir şey, çünkü neden şöyle bir şey var? Şimdi burada böyle bir olay yaşandı. Ben birazcık aslında politik olmaktan da söyleyeceğim. Şimdi böyle bir şey oldu diyelim ki bilezik için çok sinirlendi, öfkelendi. Şimdi orada zaten kayınvalide şu aklına kazıdı. Dedi ki bu gelin zaten, gelin zaten iyi değildir. Çünkü bize toplumsal olarak algı gelin kaynana anlaşamaz. Ha, bu gelin de zaten baştan kendini belli etti diyor. Sonraki süreçlerde bu birbirine düşmanlık olarak devam ediyor.
olacak. Başladı yani.
Keşke olmasa.
Çünkü gelin ona, kayınvalideye bir kızgınlık hissediyor.
Ama hocam sen orada alt yazı var.
Gelin,
Bak iki gündür zaten ağlatıyorsunuz beni diyor kızcağız.
evet, devamlı istemediği bir şekilde oluyor. Ama yine de politik davranabilirdi. Tabii politik davranmak çok kolay bir şey değil. Politik davranmak şöyle bir şey, duygularını kontrol etmek. Çünkü şu anda çok öfkeli kız, yani öyle bir durumda çok öfkelenmiş. Haklı mı? Haklı olabilir. Söz vermiş, tutulmamış. Ama hayatımızda politik davranmazsak kaybedebiliriz.
E kaynana politik davransın, niye biz davranıyoruz?
Şimdi şöyle, kayınvalide mesela
Ya almamış yok o gün orada. Belki alamamışlar.
Ama iki gün diyor.
şimdi sadece evlilik ilişkisinden hayatını yürüten insanlar var.
O zaman söz vermeyecekti.
Mesela sizin dik durmanız daha kolay. Sizin işiniz var, gücünüz var, başarılı bir kadınsınız. Ama bir kadın sadece evliliğinde varlık gösteriyorsa oradaki ilişkiyi iyi yürütmek zorunda.
Yoruluyoruz aşkım, yoruluyoruz. Hep dik dur, hep ko...
Yoksa kendisi en çok zarar görüyor. Yani ilişkiyi yürütemezse kayınvalide oradan şey yapıyor, o ona kızıyor ve birçok ilişki kayınvalide yüzünden bitiyor.
E bak zehir oldu şimdi düğünü.
Evet, bir şekilde kimse mutlu çıkmayacak bu düğünden. Sonra karı koca kavga edecek bir şekilde. Sonra kayınvalide ona...
Yani bizim adetlerimiz var evet işte hani geline bir takım şeyler verilir, kız almaya giderken bir şeyler olur, düğün alışverişi olur, nişan alışverişi olur falan.
İnşallah mutlu olurlar.
Ama belki çocuk unuttu, belki bir şey oldu ya da
Unut, unutulmayacak.
Ya
Bir de şunu öğrenmemiz lazım.
alamadı, parası yok.
Bazı şeyleri çok kişiselleştirmemek lazım. Bizim en çok kızdığımız ya da sinirlendiğimiz olay şundan oluyor. Bana bunu nasıl yapar? Yani beni demek ki değer vermiyor bana. Bunu dediğimiz için aslında kızıyoruz. Yani benim kişiliğime, evet benim kişiliğime tehdit, yani beni nasıl değersiz gösterir gibi.
aynen benim demek istediğim o işte.
Ama bazen bu durum sadece bizle alakalı olmuyor. Kayınvalide de unutkandır. Kayınvalide orada ne bileyim belki bir şey çıksın istemiştir. Sen işte Ayşe değil Fatma da olsan, Aslı da olsan aynı şeyi yapacak. Yani sana ait bir şey yapmıyor aslında. Kayınvalidenin kişiliğiyle alakalı bir şey.
Tasvip etmiyor.
Kişiselleştirmeden o sorunu sonradan çözümlemek çok zor bir şey.
E Hande Ataizi'yi hatırlayın hocam.
Ha evet.
Evlilik sözleşmesi falan. Yani bir gece bile evli kalmadı yani. Boşandı kız.
Evet, bu tabii sadece parayla ilgili kişinin tüm güven algısını kıran bir şey. Mesela evlilik sözleşmesi belki yapılabilir ama çok önceden konuşulup birlikte karar verilmesi gereken bir şey.
Hı-hı.
Çünkü
Sen böyle bir şey şey yapar mısın Tuğba? Senin kızların da evlenecek böyle bir şey.
Çıkarsızca, çıkarsızca bence evlenin, yani kendi adıma konuşuyorum.
Aşkım mevzu çıkar değil orada. Söz söz. İki gündür ağlatıyorsunuz zaten beni diyor.
Ee, söz mevzusuna gelince evet, sözlerin kesinlikle yerinde tutulması
Değil mi?
Abi söz de yapamamış.
gerekiyor.
Ne var yani kız orada evlense e, ertesi gün, hayır ertesi gün yapsın.
Sen istersen şimdi ağzımı açtırtma benim Alişancığım. <laughs> Yapamamış işte. Hocam peki size böyle en enteresan bir şey ne geldi mesela? Duyduğunuzda siz bile şok oldunuz artık. Ben onu merak ediyorum.
Kayınvalide ile ilgili bir şey anlatacağım.
Evet, evet.
Kayınvalide geline her geldiğinde birlikte yemek yapacaklarında e, yemeğe bilerek içeri gidiyor, tuz ve şey atıyor ki yemek
Al.
Aa,
kötü olsun diye.
Ama bu enteresan değil hocam.
Ama sofraya var mı bu sizin?
Ay,
ben,
Ah.
oo.
aa,
Ama şöyle bir şey, her geldiğinde tuz atarak arasını bozuyor karı kocanın. Yani şöyle bir şey, bak ben yemek geldim diye bilerek çok tuz eklemiş. Ya da ben yemeğe geldim diye bilerek çok fazla şey yapmış.
fesatlık.
O hastalık ya.
Ya da biberli biber koymuş diyerek.
Çok kötü.
Ve e, akşam onda kaldığında damatla kayınvalide yatıyor.
Ne?
Ne?
Evet.
Ne?
Ne? <laughs>
Evet, çünkü benim oğlum diyor, gerçekten benim oğlum benimle uyumaya alışkın.
Oo.
Al.
Aa.
Aa, aa, nasıl ya?
Evet.
Bu yaşandı, geldi ya.
Gerçekten var, böyle yaşanmış bir şey. Evet.
Ay yok artık harbiden.
Kayınvalide diyor ki hani benle uyumaya alışkın, küçüklüğünden beri benle uyur, ben kırk yılda bir geliyorum, benle yatsın diyor.
Düşünemiyorum.
Uyusun dalsın ben gideyim.
Hayır.
Yakarız
<laughs> Onlar birlikte gerçekten böyle yaşanan bu süreç ve birlikte e, birlikte yatarak, yani hani o birlikte uyumak, oğlum küçüklükten beri benim
Tansiyonum düştü, bir tane çikolata.
Bu hastalık.
yanımda. Hani bu kendi şeyiyle birlikte.
Hastalık tabii ki hiç hoş bir şey değil.
Tabii şu şekilde damat da diyor ki evet annem geldiğinde ben onunla uyuyayım, onun gönlü olsun ne olur diyor.
Ne oldu o portakallara? Git git, girdin artık, girdin gir.
Ben küçüklükten beri onunla uyumaya alışkınım diyerek hani ilişkiyi bu şekilde, yani herhalde erkek kırklı yaşlardadır.
Yaş kaç hocam?
İşte anne de evet annesiyle yatıyor.
kırk yaşında annesi yatıyor. Vay be.
Anne her geldiğinde anneyle birlikte uyuyor.
Evlilikleri devam ediyor mu onların?
Tabii e, kadın da ne yapsın? Boşanmak çok kolay bir şey değil kadınlar için. Özellikle maddi gücü çok yerinde değilse devam ediyordu ama bir şekilde biz bunun yanlış olduğunu ilettik, konuştuk aileyle.
Devam ediyor mu?
Ama anne çok zor kabullendi bunu. Yani
Vay.
Ayağım titriyor bak kaynana gelin olunca.
birlikte birlikte hala hani bayağı uzun süre her anne geldiğinde erkek onunla birlikte, yani onun gönlü olsun diye onunla yatıyorlardı. Bu arada
Telefon varmış bir alo da bak.
Vay vay vay.
oturma odasında yatıyor anneyle birlikte yattığında gelin.
Of.
Yüreğim şişti vallahi.
Vallahi ben de işte.